Komikanlar.
Kapıyı kapa amına koyayım.
Afiyet olsun.
Kapıyı kapa amına koyduğumunu. Kapıyı. Kapıyı kapa.
Kapı niye kapanmıyor lan?
Ananı sikeyim.
Merhaba chat.
Merhaba. Gizmoş iki zombiyle kafayı yiyor.
Kim o? Kim o? Kim o?
Teşekkür ederim Utkucuğum.
Koptum ananı sikeyim ya.
Bunun sesi değişmemiş amına koyayım.
Ne oldu ya amına koyayım ya?
Ne kadar komik.
Bu Ace.
Kafasını sallıyor.
Bu Ace.
Salak ya.
Discord açık değil ki.
Liar!
Çağır.
Ölürsen bu yüzü unutma. Bu kişi yüzünden öldü.
Çok suçlu hissettim göz göze gelince.
Nasıl bakışlar var ya görmeniz.
Kameram gitti ananı.
Abi host'u niye okumadın? Kim hostlamış? Görmedim. Bakayım. Orospu'nun sıçtığı 3-14 kişiyle hostlamış. Öyle bir yayıncı gerçekten var mı? Yoksa bot falan mı? Öyle bir yayıncı kimse 13 o 13 kişi kim, ben onu merak ettim yayıncıdan daha çok.
Bardak bir gün taşar. Bana 3 yazsana. 3 yazsana şerefime.
Çok beklersiniz.
Oy.
Ne tuzak. Ben oraya atmadım.
İyi hoş da. Gol.
Siktir git artık, bu ne? Bu ne? Bu ne? Orospu çocuğu bu ne? Ananızın amıymış bu ne ya? Yapacağınız oyunu sikeyim ya!
Anam çıldıracağım ha! Çıldıracağım!
Alo. Ya bu ne lan?
Püh! Arsız, ahlaksız, namussuz seni, terbiyesiz karı. Sen Türk müsün lan? Ya hayvan senin anadır ya hayvan. Sen patates. Sensin patates, amın düdü.
Hiç özlememişim ya Şizo. Ya Serhat ne olur beni özle amına koyayım ya. Ben de diyordum ki ya bu Serhat beni neden hiç özlemiyor ya. Serhat neredeydi acaba ya? Of ya Serhat diyordum ben de amına koyayım zaten.
Çok beklersiniz.
Oğlum Gökgül. Ne oluyor Aras?
Ne oluyor?
Kanka İsrafil suru üflüyor galiba bu arada. Yakınlaşla aha ezan da okunuyor.
Duyuldu mu?
Duyuldu. Abi geldiler abi.
Ben kötü Her oyun Dodo'yu buluyorsun ya. Abicim bu Dodo'ların yani bu taktiği oldu artık ya. Bana bok atıp bana oy verip ondan sonra kendisine...
Abi triggerlanıyorsun sen de hemen.
Abi triggerlanmıyorum bak uyardım vermeyin dedim. Bak, Dodo dedim ya.
Vallahi ben Karaman'a Vermedim oy, sana verdim Çağrı.
Niye bana verdin affedersin? Sen de bana vermeye yer arıyorsun.
Sen... Ya sikerim seni ha piç.
Oy anlamında diyorum, oy vermeye diyorum.
Saçma sapan muhabbetler işte ya.
Sen de bana Oy vermeye yer arıyorsun yani Yağmur hemen.
Ha şöyle kullan.
Antep.
Tövbe estağfurullah.
Antep'lerin anasını sikeyim bu arada.
Oy.
Spike ortada düştü.
Ona da bir tane.
Bir düşman
Oy.
kaldı.
Mbappe's reactions.
Ben malım, ben aptalım.
Bizim Ali Efe diye bizim Ali Mert diye bizim teyzemin çocuğu var, erkek çocuğu. Doğulu. Oğlum yapma. Oğlum yapma.
Yürü düş önüme. Düş. Düşsene lan. Düş. Düş. Yeter be. 20 yıldır karısızım ya. İki tane karı çıkmışsınız. Biriniz de vermiyorsunuz. Bir öpeyim diyorum kaçıyorsun hemen ya. Anca Lucas bunu yap, Lucas şunu yap. Anca kapıyı aç, ittir, kaldır. Kaldırmaktan yoruldum be seni.
Düzenli demek düzen demek. Her gün değil ki yani.
Sikimin keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem.
Yani. Daha bugün Cemal Can'ı gördüm.
Yakalandı.
O Danla Bilic'in arkadaşı olan Survivor'a falan katılan. Biraz zengin yeri orası. O bayağı ünlüymüş demişsin. Bayağı ünlü bu arada o. Yani sen tanımıyor olabilirsin de o eleman bayağı ünlü. Bütün gay camiası tarafından tanınıyor. Ben de bütün gay camiası tarafından tanınıyorum.
Tabii efendim.
Alsana.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız bu telefon sizin.
Amına kodumun öyle çıkış mı var ya kardeşim?
Tek başına koşuyor. Hadi. Bak her bir gol attıktan sonra biz direkt bir tane gol yiyoruz. Böyle olmaz. Manaj yürü oğlum. Manaj, manaj. Tank mısın? Amına kodum.
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Onu nasıl kaçırdı lan? <laughs> Ölmeyecek değil mi bu adama? Ha iyi bari. İkinci kill. Nasıl geçemedi lan?
Patron Rothschild ailesi zamanında sezaryen doğum için Türk doktorlarına rüşvet veriyormuş. Babacım, Illuminati mevzularına beni sokmayın, beni yemeye çalışmayın. Tamam mı? Rothschild, Rothschild, ben onlara girmem. Dünyayı yöneten 5 aile. Bir gece ansızın beni bir sikerler. Aklım götüme girer. <laughs> Ben o mevzulara giremem.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aleykümselam, hoş geldiniz yeni gelenler.
Abi vallahi abi.
Gözlere iyi geliyormuş diyorlar gözyaşı soğan.
Aa, gözleri çok yanmıştır.
Abi normalde böyle şeyler yapmadığını biliyorum. Kick'te Alo 54 diye bir kardeşimiz var. Uyuma yayınları yapıyor. Destek verirsem orospu çocuğuyum.
Uyuma yayını ne amına koyayım?
Yani destek verirsem orospu çocuğuyum ya. Öyle söyleyeyim sana. Yani yayının her türlüsüne okeyim. Çık saçmala bir şeyler anlat kendince. Hepsine okey. Ama bana yayında uyuyorum deme amına koyayım ya.
Amına kodumun salak.
35 yaşında Ağzından salyalar akan fare piçin tekisin.
Haklı.
Bir tane oyun iyi oynadın, övdük seni diye götün kalktı. Kendini LoL profesörü sanıyorsun, normalde yarram gibi oynayan, yine diff yiyen, tava basıldığı zaman her şey ortada olan yarrak kürek bir oyuncusun. Ne dediğini bile duymuyorum. Anana sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Birazdan konuşursa annene söveceğim, annene. Salağa bak ya. Bir tane dedik amına koyayım iyi oynuyorsun diye karşıdaki Z yine baban oldu kanka.
Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemez.
Hop, video güzel gidiyor.
Aleykümselam Ertox, hoş geldin.
Farkındayım. O zaman aşağıdan neden abone olmuyorsun be adam? Haydi.
Hadi buyurun. Açtık mı? Vallahi verdik gazı.
Verdik gazı.
Müziği kapasın arkadaki. Ne müziği lan? Oyundan çalıyor oğlum. Oyundan değil mi?
Ananı sikeyim bu çalıyor. Lan ben de diyorum oyundan niye böyle bir ses geliyor ya kanka? Victoria's Secret'tan geliyormuş kanka. Lan desenize ya. Lan diyorum radyo mu çalışıyor acaba oradan ses geliyor.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Diyorum arkada bir şey çalıyor.
Spam yapma.
Radyonun müziği gibi diyorum Allah Allah.
Peki bir şey diyeceğim, neden Victoria's Secret'ı bekliyor? <laughs> Gece 2'deydi oğlum Victoria's Secret. Victoria's Secret erkek. İzleyen erkek. Olur ya. Harbi Victoria's Secret'ı izleyen erkekten olur. Bekleyemez mi? İzlediniz mi lan? Ben birazını izledim. Adriana Lima'yı gördüm gittim. Victoria ne? Ya al işte.
Hazır açmışken mi hazır kanka ne dedin?
Beklenmez mi?
Ne dedin?
Ya hayır ben... Aa. Ya. Ne yapıyor? Abi ne yapıyorsun?
A few moments later.
Abi ne yapıyorsun?
Kırılmadı hocam. Elim kırıldı.
Aa, ablalar mı yapıyor lan o u'yu? Uuu.
Telif yemiyor mu? La biz de
Dombiller oğlum ya ne pis insanlarsınız oğlum siz ya.
Öğren, oyunu öğren. Anasını siktiğimin replay'ini izle. Amına koyduğumun oyununu izle birazcık. Oyunu öğren. Oyun bilmiyorsun. Yeter amına koyayım ya.
Victoria's Secret çok güzel bir
Diamond 2 40 puan.
Koşan adamdan gank yiyor.
program.
Scuttle alan adamdan gank yiyor. Siktir git bir ay jungle oyna amına koyayım ya.
Diamond 1 6 puan olduğuna kanmayın.
Bir ay jungle oyna kardeş.
Az önceki babasına bakalım Mert'in.
Siktir git bir ay jungle oyna.
Mert'in babanı araştıracağım.
Bir ay jungle oyna.
Dur bakayım.
Babanı araştıracağım.
Siktir git bir ay jungle.
Mert'in babasını araştırıyoruz.
Sana görev veriyorum. Bir ay jungle oynayacaksın, tamam mı?
Miles. Kanka bak, baban Miles.
Oyun oynamayı öğren birazcık amına koyayım ya.
Bu sefer Miles. Adam Assassin oyuncusu.
Allah Allah.
Babalarından Miles'la tanıştırıyorum seni.
Birazcık oyun öğren ya. Herhangi bir jungle gelince karşına ölüyorsun amına koyayım ya.
Miles Danimarka'da bir gün Talon oynarken Danimarka'da bir gün okul çıkışı adam. O saatler işte orada şu an sabahtır belki. Adam böyle bir gün Talon Zed oynayayım demiş.
Köpek adama oyun taşıttırdınız.
Karşısına sen gelmişsin, tokatlamış geçmiş kanka adamsın, hayatına devam ediyor.
Köpek adama oyun taşıttırdınız.
Sen ağlıyorsun.
Helal olsun size. Attığınız
35 yaşında.
Ben bilmeyen olmak. Volkswagen Jago'nun bir ay boyunca hapishanede yazdığı 20 sayfalık manifesto. Evet, İmralı notları. Bu şaka benim şakam değil ya. Burhi'nin şakası mıydı? Bir şeydi, şimdi hakkını da yemeyelim ama çok iyi şaka amına koyayım. <laughs> Biz bunu erlik mi yapmıştı Burhi mi? Biz bunu arkada bayağı güldük mü? Allah affetsin.
Büyüdü. St. Petersburg'dan Moskova'ya giden bir trene binmiştim. Trende Katerina diye bir orospu gördüm. Cicikleri gözümü alıyordu.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feride abi?
<laughs> Can Koğuş'tan sesleniyorlardı.
Aha burada vereceksin. Ben zaten malım. Ben zaten malım. 5'te rollüyordum Nomzi için. Aynen ben malım ya. Ya dümdüz malım ben ya. Ya 5 level'da vermesi gereken çarı 7 level'da veriyor.
Ben malım, ben aptalım.
İşte böyle aşırı popüler olsa bile böyle şey olur. Maybe I shouldn't.
Ya chat. Kral.
Anlamadım.
Of çok başım
Ne demek turbo? Neyi açıkladım ben?
Hayır, tercih etmiyoruz. Aa bak bir de belediyenin arabası. Küçükçekmece Belediyesi. Ulan ben bu arabanın kimi sürdüğünü biliyorum bu arabayı.
Oğlum bu dediğin adam çıkarsa çok
biliyorum. Seni tanıyorum. <laughs> Kral. Ya değilmiş, tamam.
Sinyal kullansan ben beklerim. Frene basar dururum sinyal kullansan.
Kemal Başkan dinliyor.
Sinyal kullansan ben frene basarım dururum, sen dönersin.
Sağdaki küçük yol motorların değil mi AQ?
Hayır lan, emniyet şeridi orası ama.
Eyvah eyvah amına koyayım.
Abo.
Kardeşim motorcu musun?
Kardeşim motorcu musun?
Hoş geldin, motorcu musun?
Bak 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 şuna bak.
Bak Yone sana gelecek.
Tamam. Bak işte. Bak.
Ne yapayım buna?
Ölürsem.
Ne yapayım ben buna? Sen ciddi misin? Sen ciddi misin?
Tamam mı?
Sen ciddi.
Sıçra atıyorum, onu atıyorum, bunu atıyorum. Bu adam senden önce nasıl geliyor?
Nasıl önce geliyor? <laughs> Lan oradayım ya.
Ulti açtı.
Yok yani.
Sen ciddi misin?
Ya,
Bir dakika, sen makara mı yapıyorsun?
Ay sakin olcu.
Dur, taşşak mı geçiyorsun? Taşşak mı geçiyorsun? Taşşak mı geçiyorsun? Taşşak mı geçiyorsun? Lan oradayım ya, oradayım. Lan oradayım, orada.
Buradayım be, buradayım.
De yedim. Olabilir. Olabilir. Bunda ne var? Dünyanın sonu mu? Götün başın mı kopuyor? Ölüyor mu? Yo. Dünya dönmeye devam. Sen de yaşamaya devam ediyorsun. Koy götünü siktir et. Ama gün sonunda şu oluyor. Ben içimdeki hislerimi açtım baba. Ben rahatım. Artık reddetme, kabul edip etmemesi ona kalmış. Abi bitti, bu kadar basit. Verdiğine bok gibi mat.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Bir şey bekliyordum ya.
Evet.
Videolardan sonra Last of Us.
Ne demişler? Çarşamba
Türkiye'deyken keşfetmiştim seni. Seattle'a taşındım, açtım, hala izliyorum. Yayının tadı aynı yayınlar. Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz. Evet, 15 Mayıs'ta takip etmişsiniz daha. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Aleykümselam, hoş geldin. Ne oldu lan? Aa.
Backrooms oldu harbi amına koyayım.
Backrooms oldu harbiden.
Biri kaynak yapmış.
Siktir git lan buradan.
Siktir git çık.
Abla tuvalete gidebilir miyim ya?
Dümdüz hemen solda. Evet, düz git oradan. Hayır, odama gireceğim.
Ablanın koçu gördün mü kanka?
Odama gireceğim.
Gördüm. Odama gireceğim.
Şimdi buna basacağım. Şey açılacak bak izle.
Kadın mı?
Ne oldu?
Dünyadaki gördüğüm en iyi fotoğraflardan biri olabilir bu arada.
Teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ellerinize, ayaklarınıza sağlık.
It's yours for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement, yeah. There's no replacement for persistence, it's a patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring. And I'll fight till anxiety is foreign. I'm so
Ev nasıl yanıyor? Millet niye ev yanıyor yazmış.
My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody.
Ev yanmıyor ki. Biri fena boşaldım yazmış. Ebo canım cicim ne haber? <laughs> Favori spastıyım.
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi? Keyifli videoydu bence de.
Bayağı uzun tutmuş bu arada. Oğlum neredeyse 20 dakika komik anlar uğraşmış adam. Helal olsun. Helal olsun.